I was there when I needed someone who wasn't getting over you. When I moved to the side, when I moved, call you mine, and
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün solo koridorda yine oynayacağım. Bak. Çık. Abi şimdi ben senin Allahu Ekber. Bak. Oğlum azıcık şerefin varsa git diyeceğim de. Bence sende o yoktur. Ha? Allah. Şunu ver. Hasarım birazcık olsun diye de. Bakayım. Şey almış. Tamam. Bunu bir tur. Gayet güzel. Ayakkabıyı direkt şunu alalım. Şu anlık onu bir tur düşürdük galiba. Bakayım 730 şey. Hadi çek. Olmadı. Boş salladı. Tamam. Hala sorun yok. Yani ha, bunun gerçek anlamda burada ne işi var ya? Benim oyunu kilitliyor biliyor musun? Yani benim oyunu kilitliyor sadece. Lan bir git oğlum. Tövbe. Ya var ya, Allah senin bin belanı. Oo, tek yedi o. Yani sonuç. Yani sonuç. Onu da sen kestin mi? Eyvallah. Abi şaka mısın? Öf. Aslında direkt umutsuzluğa da gidebilirim. Şu an gayet yani iyi başladım. Şöyle devam edelim. Bak geliyor gene. Gelsin abi. Şerif'ten zaten yoksun. Al. Ultime 20 saniye var bari haberin olsun. Üstüme atlarsa.
Tamam. Allah'ın belası. Sen ne zaman hayrınızı gördüm ki? Hadi ben döndüm. Şurada bir yerde bir ses aldım ama. Tamam. Bakalım çıkacak mı? Aa, öldürebilir miyim? Sadece onu bilmiyorum. Şöyle bir. Hadi. Oğlum çık lan. Yani çık daha oradan. Helal. Hadi gel. Zorlayalım şunu biraz fight'a. Ya gelir fight'a ya da orada takılır kendine. Abi adam. Oğlum sen nasıl bir şeysin lan? Allah Allah. Tamam. Çok acayip bir şey. Ve tek yedi. Biliyorum ben tek yiyeceğini. Öldü bu arada. Gayet mükemmel. Şunu da kestik mi? Buradan da geldi az bir şeycik. Hadi be. Tam zaman vakitlemeyi denk getiremedim. Bu arada bir tane antik zırh çıkmam gerekiyor. Ultim yok. Ama da ultisi var, her şeyi var diye bana şimdi şekil yapacak. Hadi. Aha vallahi ejderi de attı. Güzel. Güzel. Tamam. O ejder sana ben çok vuruyorum, haberin olsun. Yamulturum. Tamam. Oo, bizim Fere ayakkabıyı almış. Kanka toplansanıza bir. Taşım da yok. Şöyle kendimi göstermeden. <laughs> Ejderhayı havada katlettim. Üstünde kaplumbağayı aldım. Daha ben ne isterim? Ana ben daha ne isteyeyim abi? Ejderhayı havada yok etmişim. Üstüne şey almışım. Kaplumbağa. Üstüne ormancıyı da düşürdük. Allah bereket versin. Aslında şunu alabilirim şu an fazlasıyla önde olduğum için. Hasarım da gayet iyi çıkacak.
Tamam. Ultim hemen hemen hazır. Helal. Güzel. Hepimizi toplu hasar atması biraz gıcık oldu. Saldır. Ne oldu lan? Öf. Ulan var ya, yok ediyordum da. Mükemmel. Yapma be. Bakalım oynayabilecek miyiz? Aynen oynadık. Güzel. Gayet mükemmel gidiyor abi. Daha iyi. Hadi be Fere. Oğlum bak o kar. Tamam. Ejderha geliyor. Kaç. Kaç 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 kaç. Bu arada öldürtmem onu. Allah. Tamam. Ejderhanın beni görüp kaçması güzel. Ulti hazır. Her şey hazır. Helal. Abi yapma. Ne olur yapma. Oğlum bunlar harbi çok vuruyor la. Bu ne böyle ya? Çık. Ben çıkıyorum abi, yeter. Çok vuruyorlar. Ya aşağıya iten yok ama nasıl o kadar minyon gelebiliyor? Lan kaşla göz arası şey mi itiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Anlamadım hiçbir şekilde. 1150. Gel. Bir tur daha iteceğim buradan bu arada. Ve hepsini de üstüme çekeceğim şimdi. İstediğim gibi. Gel. Tamam. De orada pink girdi ha bu arada. İstediğim gibi hamle yapamadım. O yüzden böyle biraz satmış tarzı bir durum göründü. Tamam, güzel. Hareket hızını alalım. Ya da yok. Devamlı hasar artacağın gelsin bana şuradan. Şunu şuradan vurdum, hepsi yer. Gayet güzel. Yani kanka sen beni salmayacağım mı? Tabii salla. Ha? Vallahi. 3 kişi midde oynuyorlar.
<laughs> Moskov çık. Adamların tamamı sende. Demiştim. Gel. Oynarız ha bu arada. Buradan gelen ilk kişi öldü. Tank dahi olsa. Çünkü şu an eritebilecek gücüm var. 602, 6400. Nerede lan bu millet? Ah tamam. Geldi. Oğlum. Allah helal olsun. De şeyin hiç saldırı hızı yok la, bu ne kasıyor böyle? Moskov'un kastığı itemlara baksanıza. Kanka bunu ben alayım, diğerini sen al. Eyvallah. Teşekkürler. Bu bana ilaç gibi gelecek hasar açısından. Vur abi. Mükemmel. De bu girdi de tehlikeli girdi bu arada. Kanka bence sokmamaya özen göstereceğim ama. Yok, şu anlık olmaz. Ya pozisyon arıyorum sadece. Ekstra bir şey yapmıyorum. Tamam. De yani Moskov keşke bu kadar erken almasaydı. Ay Allah'ına var ya. Burayı it abi. Helal. Bizim adamlar oradan yarıyorlar şu an. Güzel, orayı da açtı. Oo, orayı da temizledi. Oyun biter bu gidişte. Oğlum şaka mı lan? Ne vurdu öyle? Az bir şey de hızlandırmayla. Yok abi. Şöyle. Tamam. Şunu alacağım. Ondan sonra canımı fullleyeceğim. Ve bir adet de artık yani hasar almamak için bir şeyler çıkacağım. Çünkü gerçek anlamda bayağı hasar atıyorlar bana. Hiç beklemediğim miktarda çok hasar yiyorum. Şarjım. Oo. Şarjda etkiliyor ki.
Tamam. Fight çıkacak. Ama bana arkadaki arkadaşlar lazım. Ay şöyle duruyorum da. Abi kaçarsak. Tamam. Üf. Has yapma be. Lan oğlum. Aha vallahi de ölmedim. Billahi de ölmedim. Lan ne oluyor böyle? La yanlışlıkla gittim, yanlış item'ı da aldım. Allah. Öf. Abi oyun bitmez ya, geri çık. Bence oyun bitmez. Ama var ya, sıcaklıktan artık uykum geldi. Bu ne böyle? Adamlar tutarlar her türlü. Bakmayın benim Saber'ı çıkarayım dedim de. Bakayım nasıl bir şeyler olacak edecek, sadece merakım oydu. Ama ya pek istediğim gibi dönmedi. Öyle abi vur. Bu arada önce Tigreal girecek büyük ihtimalle. Taş da hazır abi. Benim taşlaştır da hazır. Tamam. Ejderhaya döndü. Sıçtık. Durum çok kötü. Abi şaka mısın? Tamam, bu da öldü. Çık kanka. Bak. Bak nasıl da zorluyor. Bak öleceğim diye nasıl da zorluyor. Ya senin var ya ben. Oyunu bitirebilirim. Ölmezsem. Üf. Abi çok vurdu. Bir tane ölümsüzlük yakışır artık. De öldü büyük bir ihtimalle. Oradan zor çıkar o. Tahmin etmiştim.
Şimdi onlar tahminimce şey almaya çalışacaklar. İşte Red Mat almaya çalışacaklar. Tahminim o yönde. Gel bakalım. Saber. Gel pis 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 pis. Lan Saber, Red'im var burada. Saber. Gel dur, kıs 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 kıs. Lan. Lan bu ne ya? Saber'a bak. Gel. İyi gelmezsen ben girerim. Ne yapayım? As, gel. Ula abi vurabilir miyim artık? Lan oğlum bu nasıl iş? Oğlum adam ölmüyor ha. Vallahi. Heh. Çık. Çık çık çık. Aa yok lan, biter. Pardon. Saldır. Saldır saldır biter. Gerekirse ilk ultiyi ben de yerim. Sorun yok. Lan oğlum. Lan. Abi ne yapıyor bu şampiyon ya? Ya ne yapıyorsun sen? De. Allah seni bildiği gibi yapsın. Gitti oyun gitti. Bakayım yetişmeye çalışacağım sadece. Yani bir iki kişi daha çıkarsam benim için kafi. Abi çocuklarla oyun mu oynuyorum ben ya? Yani oyunu bitireceğiz de zaten. En azından boş boş gitmeyek. Tamam. Abi oynayacağız da.
Çık abi çık. Çık çık çık. Kasıyor da zaten oyunum şu an. Tek yedi. Sattı. Bekle. Base atacağız. Ne yapak? Hepsi gitti. Salak gibi sattılar oyunu. O da öldü. Bakalım. Yani şu esnada. Of. Vallahi abi. Arkadaşlar ben her gün aldığımda düzenli olarak bana böyle bir takım geliyor. Ve ben her maç kaybediyorum. O yüzden ben globale de kasamıyorum. Açık açık da söylüyorum. O yüzden yani kendi olduğum şehrin birinciliğini alacağım. O şekilde idare edeceğim. Yani ne bileyim, saçma sapan insanlar denk geliyor takıma her zaman. Sabit. Yani sıkıldım artık bu tarz oyuncularla oynamaktan. Gene de videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atarsanız memnun olurum. Ya bu açıklamayı yapma gereği duydum. Karşı takımı tebrik ediyorum. Bizim takıma hiçbir şey demiyorum. Ne halleri varsa görsünler zaten. Kendinize çok iyi bakın. İyi seyirler. Bay bay.